Her gün bir şehirde, bugün Zanzibar şehrindeyiz. Burası Tanzanya'da bulunuyor. Zanzibar şehrinin ekonomik durumu turizm ve baharat ticaretiyle güçlü. Refah seviyesi orta düzeyde. İnsanların mutluluk oranı tropikal yaşam tarzı ve doğal güzellikler sayesinde yüksek. Suç oranı düşük. Hava durumu tropikal, yıl boyunca sıcak ve nemli. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık 100 bin, 200 bin Amerikan doları civarında. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık 8 bin, 12 bin Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı 6500 kilometre. En ünlü gezilecek yeri Stone Town ve Zanzibar plajları. Bence doğa ve deniz severler için kesinlikle gidilir ama sadece tatil yapmak için. Çünkü burada tatil fırsatları dışında pek bir şey bulunmuyor. Bu şehre 10 üzerinden 4 veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.